Geldik. <laughs> Bakın şurada. Vay vay vay. Kocaman. O zaman söyleyeyim ne söyleyeyim. Biz kö <laughs> Biz Köln'e geldik. Şimdi tren yolculuğumuzu anlatın.
Ayakta kaldılar.
Aa, ayakta yolculuk.
Burası Zeytinburnu'na çok benziyor bu arada.
Zeytinburnu. Aşırı kalabalık. Yani biz trenden indik. Deli gibi bir kalabalık var ve durduk yani. Dedim ki burası Söğütlü Çeşme. <laughs> Bana İstanbul simülasyonunu yaşatıyorlar. Hiç değişmedi. İnemedik. Bir durdular, bir şey yaptılar. Birileri duruyordu orada. Niye duruyordu bilmiyorum. Hepsi duruyorlardı.
Çünkü ben filtre köpük.
Garip oluyor. Dom.
E, anlat Nilüfer hadi.
Ne anlatayım? Tamam.
Anlat.
<laughs>
Arkamızdaki şeyin adı ne biliyor musun?
Kölner Dom diye geçiyor <laughs> arkamızdaki yer. Bizi bugün kandırdılar. Dediler ki hava yirmi derece. Biz böyle hepimiz çok güzel şık şık giydik. <laughs>
Kombin çek.
Bizim orada yirmi derece gayet güneşli sıcak bir havadır arkadaşlar. Rüzgar var. Ben yirmi derece olduğuna inanmıyorum.
yirmi derece havanın rengine bakıyorum.
<laughs> Her gün bulutlu ya. Güneş doğmuyor burada gerçekten. Yeter artık. Buraya ilk geldiğimde Almanca seviye belirleme sınavı gibi bir şeye soktular. Orada böyle hoca sınıfa girdiğinde şey yaptı. Güneşli bir gündü. Böyle güneşi gördü ve <laughs> yaptı, tamam mı? Ben anlamadım niye böyle yapıyordu. Çok iyi anlıyorum şu an. Buradaki üçüncü haftamızda güneş yok. Max güneş bu.
Güneş yok.
Bu kadar.
Evet.
Rüzgara bak.
Bugün hava yirmi derece olacaktı.
<laughs>
yirmi.
Bu ne? <laughs> Kandırıldık.
Ve biz askılı falan giydik.
Kültürel. Uçacağız yemin ediyorum. Bu ne?
Burada giriş kuyruğu varmış. İnanamıyorum. Biz, biz de elimizi kolumuzu sallaya sallaya gidiyoruz. İnanamıyorum. Önünde deli gibi kuyruk olduğu için giremedik.
Evet gerçekten bu ne? <laughs> Ne biçim yere geldik?
Bir daha geleceğiz ama bu ne?
Ben anlamadım.
Rüzgarı var. Hiçbir şey yapamadık. <laughs> Şu an şehir merkezine gidiyoruz. İkinci ilçe. Çantalara bak.
Rahatsız oldum.
Çok ağır.
Ay.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bu çok yakış Esra.
Bakayım. Bakayım sana Esra. Esra sen şu an şeysin, sosyetik bir kadına dönüştün.
Aynen. Aynen öyle.
İçindeki elbiseyle. Ama çok büyük yani.
Çok güzel.
Ne kadar güzelmiş.
Bu çok yakışmadı mı?
Ne kadar bu?
Bu bayağı güzel oldu.
altmış.
Çok yakıştı bu arada.
Bu nasıl sizce? Güzel aslında. Yani senin tarzı.
Ve bir şey diyeceğim, unique yani. Ben bunu çok sevdim.
Şimdi bayağı iyi.
Ucuz bu on beş lira. Gel
Ama <laughs> abi çok kötü üstü falan.
Ben hiç beğenmedim.
Tam şey.
Ve bu bu arada iki yüz euro.
Kötü.
Ne kadar ediyor?
Hissi rahatsız bir de gerçek bence ya.
Uuu, sıfır sıfır. <laughs>
Al.
Muhtemelen nasıl duruyor şurada.
Ben
Ben yine aklımda kalacak bir şeyler buldum
Senin vibe'ın.
Aa, seninki
ya.
Aa, ne kadar?
güzelmiş. Seninki çok ya.
altmış.
altmış.
Ama çok şey değil mi?
Şey.
Ama çok, ama altmış veremem bak.
altmış çok.
Kolları şöyle duruyor ya, çok hoşuma gitti. Bak şu duruş.
Aa. Hmm. <laughs> Çok hoş gözüküyor bence.
<laughs>
Nasıl açılıyor bilmiyorum ama. Cidden ki belki bu daha güzel.
Falan yaptım. Bakın.
Aa,
Güzel oldu.
Tatlı. kırk beş euro.
Çok güzel.
Kursu four aşkım.
Aynen bu ne abi?
Fiyatı yok.
bunun fiyatı yok.
Rengi çok güzel. Şu da mor güzel.
Çok güzel oldu.
Hayatım. <laughs> Güzel oldu. Bonjour.
Bonjour. <laughs> Asla hiç
Ben bunu beğendim ya.
Bir şey diyeceğim, çok güzel oldu. Bir şey diyeyim, öbürünü zor kombinlersin ama bu çok güzel olur.
Bu her şeye gider aslında.
Evet.
Ben şunu takmak istiyorum.
Aşk. Sen de gel ya da.
Ne çek? Bizim dampa.
Dampa net giriyor.
Bu benim kafam olmadı. <laughs> Niye böyle duruyor? Mantar gibi duruyorum şu an.
Tamam kavga etmeyin.
Buraya da girmiyoruz çünkü hafta sonu olduğu için ekstra pahalı, bir de kuyruk. Neyse.
Çok
Evet, şu an <laughs> Sephora'ya gidiyoruz çünkü buranın hiçbir yere estetik çıkmıyor.
Çok çirkin.
<laughs>
İğrenç bir şey burası.
Beğenmedik. Sephora'ya gideceğiz o yüzden.
Gelmeyin yani, gerek yok.
<laughs> Hayalim, kalbimiz kırıldı. Deli kalabalık şu an burası da, hiç keyif alamıyoruz o yüzden. Bir yere oturduk, <laughs> yemek yiyeceğiz. Şimdi Köln hakkındaki fikirlerinizi dinleyeceğim. Böyle mi döneyim yoksa dur direkt sizi çekeceğim.
Çok kötü.
Tamam, hadi yorumlarınızı alıyorum sırayla Köln hakkında.
İğrenç.
Çok açım, çok yoruldum.
Dom güzel aslında.
Görecek hiçbir şey yok.
Ama cidden bence bayağı overrated.
Doma giremiyoruz ki, çok kalabalık yani.
Bayağı overrated bir yer yani.
Hiçbir şey yok abi.
Münster kesinlikle daha güzel bir yermiş.
On üzerinden kaç verirsiniz?
Üç.
beş ya. Dom beş yani direkt. Bir de vintage store güzeldi.
Dom'da. Vintage Store çok güzeldi. Sude sen?
Bir daha gelirsen daha yükselir belki puanım.
Ben beğenmedim.
Hava güzelken gelirsen.
<laughs> Çok net bir.
Beğenmedim yani. Çok kötüydü. Hava çok kötüydü.
Aynen.
On üzerinden kaç verirsin?
Ben iki veriyorum.
Abart.
Ama Dom vardı.
Bu arada ben hava yirmi derece olacak sandım ki böyle giydim ve nasıl yirmi derece?
Hava çok kötü.
Gri yani direkt.
Her yer çok kötüydü. Her yer inşaat içindeydi.
Evet.
Belki yazın daha güzeldir.
Hava ısınınca bir daha gelelim.
Sen kaç veriyorsun?
Bilmiyorum bir daha gelir miyim?
<laughs>
Ya Dom'a gir şeye girmediğimiz için oraya girmedik diye.
Dom'a giremedik. Başka bir yer göremedik. Antikacı güzeldi. Hava çok kötüydü. Yüksek beklentiyle geldik. Hayal kırıklığı. O yüzden on üzerinden üç veriyorum ben de Köln'e. En azından belki şu an...
Bir de çok kalabalık ya. Çok kalabalık olması da çok kötü.
Evet.
Yani Sephora'da gezemedik bile. Bakamadık hiçbir şeye.
Gerçekten öyle. Aşırı kalabalık.
Ürünleri bit- bitirmişler ürünleri.
Dibine kadar sıyırmışlar.
<laughs> Yani gidip orada makyaj falan yapıyor herhalde insanlar.
Gerçekten öyle. <laughs> Bütün günlük makyajını yapıp parfümünü sıkıp çıkmışlar yani.
Yani hiçbir şey. Aynen.
Böyle bir şey olamaz. Bilmiyorum. En azından midemize birkaç bir şey girerse daha mutlu olabilirmişim gibi hissediyorum.
Ben orada belki hissediyorum.
Yiyeceğiz. Bu da biri.